Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikli yasa T V nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Pfizer-BioNTech tarafından üretilen kovid on dokuz aşısı, on altı yaş ve üzeri bireylere yapılmak üzere, on bir Aralık iki bin yirmide acil kullanım onayı alan bir aşıdır. Hücrelerinize koronavirüsün, spike adı verilen proteinin, nasıl yapılacağına dair talimatları verir. Bağışıklık sisteminiz bu proteini yabancı olarak algılar ve buna karşı antikorlar da bulunmak üzere bir tepki geliştirmektedir. Biontech aşısı iki doz olmayı gerektirir ve tam etki için ideal olarak altı ila sekiz hafta arayla iki doz olunur. Bir dergide yayınlanan iki bin yirmi bir tarihli bir araştırmaya göre, aşının tek bir dozdan sonra yüzde seksen beşe kadar yüksek bir etkinlik oranına sahip olduğu belirtilmektedir. İngiltere Halk Sağlığı, daha önce tıp dergisinde biontech aşısının etkinliği üzerine yayınlanmış bir çalışmayı yeniden analiz etmiştir. Bu analize göre, birinci dozdan sonra on beş ila yirmi birinci günler için ve yirmi birinci günde ikinci dozdan önce yüzde seksen dokuz etkinlik oranına sahip olduğunu belirlemiştir. İkinci dozu almanın sonunda biontech aşısı koruyuculuğu yüzde doksan beş virgül üç olarak açıklanmıştır. Aşı etkinliği, belirli bir popülasyonda, kontrollü bir ortamda klinik bir deneyde, bir aşının ne kadar iyi çalıştığını ölçmeye verilen addır. Gerçek dünyadaki etkinlik çeşitli nedenlerle daha düşük olabilir. Ancak bu aşının yansıması olarak kabul edilmez. Biontech aşısının, gerçek dünya ortamında asemptomatik olanlar da bulunmak üzere, bulaşları yaklaşık yüzde doksan oranında azalttığı bulunmuştur. Klinik deneyler, yalnızca belirli bir zamanda virüste neler olduğunu inceler. Ancak aşı genel nüfusa verildiğinde, virüsün yaygınlığı değişmiş olabilir veya yeni varyantlar çıkabilir. Bu, gerçek dünyadaki etkinliğinin, klinik deney sonuçlarından farklı olmasının bir nedenidir. Her aşıda etken maddeler, antibiyotikler veya başka türden bileşenler bulunabilir. Pfizer-BioNTech kovid on dokuz aşısı, içeriğindeki en önemli bileşen mesajcı R N A'dır. Biontech aşısı, mesajcı R N A veya haberci R N A olarak bilinen bir teknik üzerine kuruludur. R N A tabanlı aşılar, kovid on dokuza neden olan canlı virüsü kullanmaz ve R N A, D N A'nızın bulunduğu hücrenin çekirdeğine girmez. Bu aşı sadece, hücrelerinize, spike protein denilen proteinin, zararsız bir parçasını yapma bilgisi taşır. Bu protein, kovid on dokuza neden olan koronavirüsün yüzeyinde bulunur. Bu aşı aracılığıyla R N A enjekte edildiğinde, hücreleriniz onu, bu sivri uçlu spike proteinini yapmak için kullanır.
Daha sonra talimatlar bozulur ve yok olur. Talimatlar doğrultusunda yapılan protein parçası hücre yüzeyinde görüntülenir ve gerçek koronavirüse maruz kalınmış gibi bağışıklık sisteminizi ona karşı antikor üretmesi için uyarır. Bu sayede vücudunuz, gerçek virüs ortaya çıktığı zaman kendini nasıl koruyacağını öğrenmiş olur. Pfizer-BioNTech covid on dokuz aşısı, kişiye üç hafta arayla iki doz şeklinde uygulanır. Bugüne kadar, devam eden bir faz üç klinik deneye kayıtlı otuz yedi bin beş yüz seksen altı katılımcıdan aşıyla ilgili güvenlik verileri toplanmıştır. Aşının en sık bildirilen yan etkisi, enjeksiyon bölgesine ait reaksiyondur. Bu tür reaksiyonlar aşının enjekte edildiği bölgede bazı ağrılara ve başka semptomlara neden olabilir. Bazen enjeksiyon bölgesinde biraz kızarıklık, biraz sıcaklık, hafif şişlik veya sertlik gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu aşılara ait çok tipik bir durumdur. Böyle semptomlarda hassaslaşabilirsiniz ve kolunuzu hareket ettirirken acı duyabilirsiniz. Enjeksiyon bölgesinde görülen reaksiyonlar, aşıyı alan katılımcıların yüzde seksen dördü tarafından bildirilmiştir. Nadir olarak, insanların aşı olduktan sonra cilt reaksiyonları geliştirdiği görülür. Bu tür reaksiyonlar, enjeksiyon bölgesi çevresinde döküntüler, büyük kırmızı lekeler ve diğer cilt semptomları şeklinde görülür. Araştırmacılar, bu tür semptomların gecikmiş bir alerjik reaksiyondan kaynaklandığına dair kanıtlar bulmuşlardır. Reaksiyonlar genellikle enjeksiyon bölgesinin etrafındaki alanla sınırlı kalır ve ciddi olarak seyretmez. Semptomlar iki ila on bir gün içinde kaybolur. Pfizer-BioNTech covid on dokuz aşısının yaygın olarak bildirilen diğer yan etkileri arasında yorgunluk, baş ağrısı ve kas ağrısı sayılır. Yorgunluk, aşı olan araştırma deneklerinin kabaca yüzde altmış üçü tarafından rapor edilmiştir. Baş ağrısı ve kas ağrısı ise araştırma deneklerinin sırasıyla yüzde elli beş ve otuz sekizini etkilemiştir. Çoğu durumda, bu semptomlar hafif olarak seyretmiştir ve bir gün içinde kaybolmuştur. Daha az sayıda katılımcı, aşılamadan sonra titreme, eklem ağrısı veya ateş semptomlarını bildirmiştir. Katılımcıların aşının ikinci dozunu almasının ardından, bu tür semptomları bildirme olasılıkları daha yüksektir. Ciddi semptomların görülmesi nadirdir. Aşıyı ve plaseboyu aynı şekilde alan kişiler arasında bildirilen ciddi yan etki oranı yüzde sıfır virgül beşten azdır ve iki grup arasında önemli bir fark bulunmamıştır. Aşı alan katılımcılarda dört yüz felci vakası rapor edilirken, plasebo alanlarda hiçbir vaka bildirilmemiştir. Ancak bu dört vaka, genel insanlardaki yüz felci oranı ile tutarlılık gösterir. Başka bir deyişle, yüz felcine biontech aşısının neden olduğuna dair net bir kanıt bulunmamaktadır.